Bacak kullanıyorlar.
Ben takip ediyorum ya.
Evet. Tamam o ismi var. İsmi Kay. Bacak kullanıp bana.
Ne kayak?
Biraz tehlikeli, biraz tehlikeli ama
Ha bu.
Kayak?
Tony Hawk var ya.
Ya Tony Hawk'ı nasıl bilsin kız Allah aşkına ya.
İngilizce öğretmeni.
Kelimesi
Aleyna'yla uğraşan bu.
preposition'ı alır ve her iki kelime de
Ne uğraşıyor da burada bak. Bak.
suçlamak anlamına gelir. Örneğin, he was accused of veya
Filiz gitti.
Yani o elması çalmakla suçlandı.
Ciş yapayım bir tane. Ciş, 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 ciş,
Şimdi arkadaşlar ben niye onu söyledim biliyor musunuz? Daha önceki sezonlarda da bazen öyle artık açlık garip bir noktaya geliyor ki cümle kuramıyorsunuz ve e, artık çıkamıyorsunuz işin içinden. Ve bir tutunacak dal oluyor. Ben burada çok sıfır gördüm. Ama bu ikili iki bilirse sayı tabii ki sizin.
İki bilirsem direkt bitireceğim.
İki bildiğin anda sayı sizin. Çağla geçe başlasın. Başladı.
Kare, üçgen bunlar nelerden oluşur?
Sembol.
Tam iki nokta arasındaki düzlem.
İki nokta arasında.
İki nokta arasında iki noktayı neyle birleştirirsin Barış?
Çizgi.
Tamam.
ciş,
Bravo bir. Eşitlik var.
Okyanusun küçüğü, önce kelimeleri anlat.
Deniz.
Denizdeki
ciş, ciş, ciş,
Denizi açtı.
sporları say.
ciş.
İki kelime mi?
Mesela ne yaparsın denizde?
Evet, ciş oldu.
Ne ne?